Herkese merhaba. Son üç dört gündür B N B'nin çıkışıyla alakalı nedir konu? Bununla alakalı size kısa bir video çekmek istedim. Şimdi biliyorsunuz Binance borsasının bir kendi launchpad'i var ve bu launchpad'deki projeleri listelerken işte son yedi gündür, son on dört gündür, son üç gündür, son bir haftadır değişiyor bunlar. Elinde B N B tutan kişilere proje yüzde iki, yüzde iki buçuk, yüzde beş tarzında artık projenin kendi e, tokenomics yapısı neyse ona göre bir dağıtım gerçekleşiyor ve Binance bunu e, duyuruyor. E, ne demiş burada e, Hook'la alakalı? E, yirmi dokuzuncu projeyi duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Doğal olarak ellerinde yedi gün boyunca e, ekran görüntüsü alınacak ve B N B tutan kişiler e, tuttukları B N B oranına göre e, dağıtım yapılacak. Atıyorum sizde var on B N B, bende var yüz B N B. Bu oran orantıya göre bizlere bir hook dağıtımı gerçekleşecek. Bundan dolayı e, bu haberin düşmesiyle birlikte e, B N B ciddi oranda bir e, artış gösterdi. E, bu artışın sebebi ise bakın buradan bakalım. E, kaç gündür diyor? E, bir, iki, üç, dört gündür B N B yükseliyor. Zaten iki yüz yetmiş beş iki yüz seksen bandındaydı. Haberle birlikte e, direkt üç yüze geçti. E, bu ben şunu düşünüyorum. Her zaman e, bu haberlerden sonra e, dağıtımdan sonra bir aşağıya doğru bir sarkma yapılır ki e, Binance'ın <clears throat> kendi e, coin'i olduğu için e, çoğu kişi e, işte vadeli tarafı istemem ama vadeli tarafta işte short girilir mi? İşte spotta alıp tutsak mı? Evet, siz eğer B N B'yi uzun vade spotta düşünüyorsanız tabii ki alın kitleyin. E, buradaki on dolara yirmi dolara bakmayın. Sonuçta hedefiniz uzun tutmak bunu. A T H'ı görmek, altı yüzü görmek veyahut da bin doları görmekse alın tutun. Bu süreçte de gelen launchpad'lere katılmış olursunuz. Elinizde diğer projelerden ne getireceğini bilemezsiniz. bin dolar, iki bin dolar, beş bin dolar kazanabilirsiniz. E, Fakat grafikler ne diyor bu doğrultuda? Grafikler e, gerçekten bunu destekliyor mu? Veyahut da Bitcoin e, yerinde sayarken e, bu denli bunu yapmak doğru mu? Ona bakacağız. Öncelikle ben uygulama üzerinden e, Bitcoin'i size göstereceğim. Çünkü Bitcoin gerçekten neler yapmış son bir aydır ona bakalım. Zaten Bitcoin kendi içerisinde bir akümüle süresi yaşıyor ve yaklaşık bir haftadır Kasım'ın onundan beri on altı bandında ilerliyor. Çok küçük bir on beşi görse de bir gün sonra yine yukarıya çıktı ve şu an beş gündür on altı beş yüz, on altı dört yüz bu süreçte ilerliyor. Bunun sebebini Değinecek olursak e, bununla alakalı işte Luna faciasından tutun F T X'e kadar e, bir süreç bizi ilerletiyor. E, fakat e, son F E D, yani Kasım ayındaki F E D'den sonra piyasalar yukarı doğru, Nasdaq olsun, e, S P beş yüz ve dünya borsaları yukarı doğru hamlede bulundu. E, altın, ons altın bin altı yüz elli dolarlardan e, işte bin yedi yüz elliye geçti, bin sekiz yüze zaman zaman değdi, geri geldi. Ama e, F T X haberiyle birlikte Bitcoin'de aşağı doğru çıkış geldi. E, şu an Bitcoin'in bana göre, bu benim görüşüm, e, yirmi dört K, yirmi beş K bandında olması gerekirken hala on altı K bandında. Belki bir dip denemesi daha yapacak. E, on üçler, on birler, bunu bilemiyoruz. E, konumuza gelecek olursak biz yine e, B N B'yi grafiğimizi açtığımızda evet B N B son beş gündür yukarı doğru çıkıyor. İşte bunun sebebi ise ne dedik? Sebebi e, Binance'ın Launchpad'i dedik. Launchpad haberiyle birlikte e, B N B yukarı doğru çıkıyor. Şimdi soruların bir tanesi işte e, vadeli tarafta e, B N B'ye short girelim mi? Ya da spot'a tutalım mı? E, benim size e, bunun cevabını verebilmem için e, sizin e, bakın B N B'nin günlük grafiğinde e, çok önemli bir destek vardı burada iki yüz yetmiş beş e, ve bu bandı zaten kırdı ve üzerine attı. iki yüz yetmiş beş üç yüz altı arasında aslında olması gerekirken bugün üç yüz on dört üç yüz on yedilere kadar çıktı. Fakat e, dört saatlik grafiğe geldiğimizde dört saatlik grafikte şöyle bir durum var. Zaten üç yüzü e, birçok kez bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kez denedi aslında üç yüzü ve e, haberle birlikte direkt üç yüz ikiyi kırdı ve üç yüz on yediye gitti. Ve şu an fiyatı üç yüz on dört dolar. Zaten aşağıdaki iki yüz seksen, yani dört saatlik grafikte iki yüz seksen bandını e, kırmıştı. Ama ben her zaman ne derim? Biraz e, trade günlük yapmadığımız için her zaman e, uzun vadede ve orta vadede baktığımızda e, burada iki yüz yetmiş beş iyi bir destekti. Altına geldiğinde de direnç olmuştu e, ve direnci kırmıştı. Şimdi bu tarafta böyle bir grafik varken ve e, son bakın e, Ağustos, hatta biraz daha grafiğe geniş çapla bakayım. Buradaki değdiğim nokta bakın Ağustos ve Haziran, Mayıs Haziran. Yani Bit-, e, B N B'nin buralara kadar gelmesi Bitcoin'in ilk Haziran ayında on altı on yediye pardon on yediye düştüğünde, e, geldi ve toparladı. O zamanlar B N B yüz seksen beş yüz doksan doları görmüştü. Daha sonra, e, yine üç yüzü gördü. E, Ethereum dokuz yüz elli doları gördü. Ethereum üste çıktı. Fakat B N B şu an üç yüze geri geldi. Yani aslında Bitcoin ve Ethereum akümüle olurken, e, bu sürelerde, e, B N B Binance borsasında coin olduğu için, e, iyi bir alt tahta oluşturuyor ve yukarı doğru çıkıyor. E, fakat Ben şuna dikkat etmek istiyorum size. B N B B T C paritesinde, bakın B N B B T C paritesinde Bollinger'i delmiş. Yani dört gündür Bollinger bandının üzerinde bir yırtık var. Ve bu yırtığı delmiş. Ve şu an e, sıfır nokta sıfır on sekiz oranında bir yırtık var. E, ve aşağıya baktığımızda yani nedir bu aşağısı? E, işte S M A iki yüz, iki yüz günlük ortamının üzerinde e, bu paritede e, A T H deniyor. Bakın bu pariteye en son ne zaman gelmiş? Bakın iki bin yirmi bir Aralık'taki pariteyi bile, oranı bile geçmiş. Yani şimdi buna bakarak da kişiler short girelim mi diyor. Bakın eğer B N B'ye, yani dünyanın en büyük kripto para borsası B N B'nin, Binance'ın B N B tokenine short giriyorsanız zaten üç kere düşünmeniz lazım. Çünkü e, bu B N B, bu bir e, Litecoin değil, bu bir A D A değil, bu bir e, basit bir token değil. Bu dünyanın en büyük kripto para borsasının tokeni, yani coin'i, öyle söyleyeyim. Coin'i ve ana ağın, ana mainnet'in coin'i olduğu için e, siz bunu daha iyi düşünmeniz gerekiyor. Belki de piyasa Bitcoin toparlayacak, buradan bir yirmilere yirmi beşlere görecek. Bu sefer B N B belki bir daha aşağı görmeyecek, üç yüzün altını görmeyecek. Bunu bilemeyiz. Ha, Bitcoin buralarda seyrederken, on altı K bandında seyrederken Bitcoin Launchpad biter Aralık ayında. Yani Aralık olur. Ee, insanlar B N B bozar. Aşağıya gelir. Zaten bu haberi, bu riski göze alarak insanlar B N B'ye short giriyor vadeli tarafta. Ki ben vadeliyi önermem hayatta. Ee, ama spot tarafta alacak insan için üç yüz olsun, iki yüz elli olsun, çok da bir şey değişmiyor. Çünkü kişinin amacı bunu uzun vadede tutmak ve launchpad'lere katılmak. Burada, e, B N B B T C paritesinde kendi içindeki Bollinger bandını deldiği için ve, e, aşağıdaki Kyrie indik-, indikatöründe bunu gördüğü için kırk beşleri, evet bu yapılabilir. Bu kişinin kendi özgür ve iradesine göre bu mantıkla yapılabilir. Fakat bir de B N B'ye kendi paritesinde, yani B N B dolar paritesinde baktığımız zaman burada da yine evet iki yüz günlük ortalama yine üzerinde baktığımızda, e, fakat burada da Bollinger bandına, e, değmek üzere. Burada üç yüz yirmi dokuz dolar bandı Bollinger'i oluşturuyor. E, buraya belki bir iğne atabilir, bir kılçık atabilir. E, belki, e, ki özellikle belki demeyeyim, son dört gündür zaten, e, shortçular yüksek kaldıraç, on x ve üzeri açanlar, e, pozisyon büyüklüğünü eğer koruyamamışsa zaten likit oldular, e, short girenler. Çünkü yukarı vurdu. iki yüz yetmiş beşten gitti, üç yüz on yediyi falan buldu. Evet, kendi paritesine baktığımızda, e, hem iki yüz günlük ortalamanın üzerinde hem de, e, üç yüz yirmi dokuz bandına ilerlemiş. Fakat ben her zaman şunu söylerim. İşte B N B B T C, B N B Ethereum paritesinde ne durumda? Yani ikili, e, entegrasyonda e, ağababaların içerisindeki e, en önemli konu burası. Bunu göze, göze alarak ve pozisyon büyüklüğünüzü dengeleyerek B N B'ye short girilebilir. Ta ki ne zamana kadar? İşte bu Hook projesinin e, yani herkes alıp B N B tutuyor ya cüzdanlarında. E, yedi gün boyunca kaydedilecektir diyor. E, doğal olarak e, günlük ortalamayı baz alacak ve bir on iki iki bin yirmi iki günü, yani bir Aralık'ta saat sıfır üç T S I saatiyle, Türkiye saatiyle e, kaydedilecek. Bundan sonra işte B N B, Bitcoin çıkmazsa aşağı doğru gelebilir. Bu bir bu olasılık hep böyle olmuştur. Ama bu demek değil ki bu sefer de olacak. Belki de olmayacak. E, belki de yukarı gidecek. Bunu bilemeyiz. E, bunları cidden hani, e, göz ardı edin. Sonra e, işte ben girdim, yüksek kaldıraç girdim, vadeli tarafta böyle oldu demeyin. E, bunları e, kaçırmayın. Bunları görün. E, B N B ile ilgili çok soru geldiği için bu videoyu çektim. E, ben gerçekten şu B N B ve B T C paritesine bakarım her zaman. Bunu incelerim. Ve burada Bollinger'i inanılmaz yırtmış. Bakın günlük mum bu. E, ve beş gündür, pardon dört gündür günlük mumu yırtıyor. Yani Bollinger bandını, üst bandı yırtıyor. E, kendi içinde de e, ne yapıyor? Diğer paritede ise, e, dolar paritesinde ise e, bu banda değmek üzere. E, açmışken de biraz da e, Bitcoin'i yorumlayalım. E, sonra videoyu sonlandırayım. Bitcoin ve dolar paritesi. Ben biraz e, dediğim gibi uzun vadeciyim ve e, buna göre yatırımları ve e, grafiklerimi düzenliyorum. E, burada Bitcoin'in, bir saniye Bitcoin'i açalım. Günlük grafikte <clears throat> on yedi ile on beş sekiz yüz arasında gerçekten e, yirmi gündür bir akümülasyon süreci var. <clears throat> Ciddi düşüş oldu ve e, zaten F T X ile bu düşüş on beş sekiz yüzü dört kere beş kere test etti. Hacim de düştü bununla birlikte. E, hacimi de göz ardı etmeyin sakın. E, burası yukarı mı gelir aşağı mı gelir çok konuşuluyor ama gerçekten piyasanın bugünlerde toparladığı günlerde Bitcoin'in e, toparlayamaması sektör açısından ve bizim için kötü bir şey. Ama bugünler de unutulur. E, bugünler de e, geçer. Sadece e, paranızı yönetin.
Hype'e kapılmayın. E, saçma sapan insanların dediklerine bakmayın. E, Bitcoin tarafında on dört yedi yüz güzel bir destek. Hemen altında on üç beş yüz karşılıyor. Ve bu günlük destekler bakın dört saatlik desteğe bakmıyoruz. dört saatlik destek de e, anlık trade edenler için güzel ama e, burada on beş altı yüz, on beş, on dört üç yüz burada güzel destekler var ama hacimle birlikte bunları sakın kaçırmayın. dört saatlikte on beş altı yüz, e, günlükte ise diğeriydi. E, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.